Kim ki sana yar olur, ne gam kalır ne kahır. Gönül bir kez sevdi mi daima mutlu olur. Bir kuğu misali yüzer aşk denizinde, kelebekler uçuşur o güzel yüreğinde. Her kışın bir baharı vardır ya hani, sen baharın kendisisin sevdiğim. Varsan eğer ne mevsimler ne gam etkiler beni. Gönülleri mest eder aşkın o güzel yeli. Çalsın neyler kudümler, aşkla, hasretle çalsınlar. Aşıklar koşuşsun, sakiler bade sunsunlar. Kadehlere mey koysunlar, kurulsun bezmi alem. Ayar bu aşkla tanışsın, etrafa sevgi saçılsın. Gönüller cuşa gelsin, kurulsun aşk meclisi. Çalsın neyler kudümler, aşkla, hasretle çalsınlar. Ezelde kalbe ekilen aşk tohumları yeşersin, tükenmiş kalpler dirilsin, bezmi alem şenlensin. Anlatılmaz, yaşanır, aşıklar her an sınanır. Davet edilen katılır bu aşk meclisine. Yalnızca davet edilen katılır bu aşk meclisine, bu aşk meclisine. Karşımda mehtapla ay ve muhteşem haleleri. Gönlümün kıyısına vuran dalga sesleri ve ben aheste beste seni düşünüyorum. Telaşım yok bak bugün, neden bilmiyorum. Aşk ve dostluk denizine yelken açtım. Sevgine sığındım, dertlerden kaçtım. Anıların taptaze, umutlarım ve sen. Sanırım bugün mutluluğum bu yüzden. Yarın yine böyle mi olurum bilemem. Her gün değişen deli gönlüme güvenemem. Bazen bitmez bir hüzün ve huzursuzluk, bazen sükun, huzur, sen ve mutluluk. Sen ve mutluluk.